Merhaba arkadaşlar. Eğlenceli Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kedi evi yapacağız. Aşağıdaki linkten bu kedi evini sipariş edebilirsiniz. Küçük yavru kedileriniz varsa çocuklarınızla birlikte bu evi yapıp küçük yavru kedilerinizi bu evde büyütebilirsiniz. Haydi bu evi birleştirip boyayalım. Bu ev on parçadan oluşuyor. Bu evi boyamak için akrilik boya, fırça ve boya paletine ihtiyacınız var. Şimdi evi birleştirmeye geçelim. Bunu yapmak çok kolay. Önce ben size bunu tanıtayım. Bu zemin kısmı, ön arka, yanları, süsleri ve çatısı. Öncelikle ön parçayı ve arka parçayı takıyoruz. Sonra yan parçalarını takıyoruz. Şimdi çatısını yapıyoruz. Buraları biraz sık yapmamız lazım. Şimdi boyama kısmına geçelim. Örnek olsun diye yazıları, kediyi ve ön çatıyı boyayacağız. Siz isterseniz bu evin ve bunları her yerini boyayabilirsiniz. Kolay boyayalım diye ön çatıyı çıkartacağız.
Öncelikle biz çatıyı kırmızıya boyamaya karar verdik. Kediyi beyaza, yazıları siyaha boyamaya karar verdik. İsterseniz biraz sulandırabilirsiniz. Şimdi karıştıralım. Şimdi boyamaya başlayalım. Boyayı sürerken fırçayı dikey veya yatay sürmeye çalışın. Akrilik boya su bazlı bir boyadır. Ellerinizi fırçayı suyla çok kolay yıkayabilirsiniz. Şimdi bu boyanın biraz kuruması gerekiyor. Boyadığımız malzemeler kurudu. Şimdi bunları yapıştıralım. Şimdi takalım. Evimiz hazır. İsterseniz her yerini boyayabilirsiniz. Bu evin daha büyüğünü istiyorsanız aşağıdaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.